Merhabalar, Emre ben. Geri geldim yani bir, bir süre olmuştu en azından, yaklaşık bir, bir buçuk aylık falan. Onun dışında bu süreçte en azından e, abi kanalın şifresini mi unuttun temalı yorumları gönderenlere de en azından özel bir teşekkür edeyim. Teşekkür ederim, sevildiğini bilmek insanı mutlu ediyor her zaman. Söylediğim gibi işte bir buçuk ay tarzı bir şey oldu ve bu süreçte hazırlıkta bir kalıyordum. Onu geçtim. Sonra proficiency sınavını verebildim. Onun dışında kitap okuyabildim bir süre. Ama bunun hani YouTube'u beni çok meşgul etmesiyle alakalı değil. YouTube'a üşendiğim için yapmadım. Onun dışında bir de berbere gittim. Saçım belki fark ediliyordur önceki videolara göre. Ben berbere çok sık giden birisi değilim. Yani senede bir kere gidiyordum. O da benim için radikal bir değişiklik, en azından insanlara söyleyebileceğim. Uzun süre video yapmayınca insanın hiç video yapası da gelmiyor. Sorular birikti, neredeyse dağ gibi oldular ve artık yani bütün soruları bitiremeyeceğim söyleyeyim. Çünkü ileride logaritmik artan şeyler bunlar. Ama aralardan seçeceğim. Yine de ben bitirmeye çalışacakmışım gibi soru sorarsanız da ne güzel. Her neyse, çok fazla konuştum. Bu video, gerçi konuşacağım. Neyse, bu video sorularınızı yanıtladığım videolardan biridir ve bana olan sorularınızı açıklamada bulunan Instagram'a veya YouTube'un yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Tercihim Instagram ama çünkü bazen YouTube'da sorduğunuz soruyu anlamıyorum. Instagram'da konuşabildiğim için, hani geri mesaj atabildiğim için daha rahat oluyor. Merhaba, bu aralar şiir okumaktan keyif alıyorum ve iki büyük Rus şair hakkında bilgi edindim. Puşkin'in ve Lermontov'un ölümü üzerine konuşabilir misin? Ölümlerinin benzer olması güzel bir tesadüf bence ve düellolar geçmişteki insanlar için neden bu kadar önemliler? Bilmeyenler için çok hızlıca söyleyeyim. Puşkin ve Lermontov Rusya'nın yetiştirdiği en büyük şairlerden ikisi ve Rus romantizminin de en büyük sanatçısı sayılır Puşkin. Puşkin'i edebiyatı hakkında, edebiyat hakkında hiçbir bilgisi olmayanlar bile duymuştur. Çok popüler birisi. Kendisinin bir eşi var ve eşinin ismi de Natalya. Natalya çok güzel olmasıyla biliniyor. Gerçekten de çok güzel bir kadınmış. Hatta Natalya kendi güzelliğine aşık olan bir kadınmış tarzında anlatılar da var. Bu evlilikte Puşkin pek mutlu değil. Zaten hayatı zor çünkü çar çevresi çok baskıcı. O döneme bakarsanız işte birinci Alexander, sonra birinci Nikola falan filan. Despot bürokrasinin hakim olduğu bir zaman. Yapacak bir şey de yok. Rusya hep öyle bir yer. Bu arada ufak bir trivia vereyim. Natalya'nın ve Puşkin'in bir kız çocuğu var ve güzelliğini annesinden, birazcık babasının esmerliğini de alıyor ve çok güzel bir kız çıkıyor ortaya.
Puşkin esmer bir insan bu arada, hani Büyük Petro'nun Arabını okuyanlar bilir. Dedesi Moor, yani bizde Arap diye geçmiş ama Moor yani Kuzey Afrikalı falan filan. Yani o eserde anlatılan kişi Puşkin'in dedesi. Neyse işte bu e, Puşkin'in kızı zamanında Lev Tolstoy'u da etkilemiş ve hani meşhur o Anna Karenina aslında Puşkin'in kızının bir tasviri. Bence güzel bilgi ortamlarda satabilirsiniz. Fransız asıllı bir Rus olan Dantes, e, Puşkin'in eşi Natalya'nın yanında çok fazla vakit geçirmeye başlamış ve Puşkin de birazcık sinirlenmiş, öfkelenmiş ve onu bir gün çileden çıktığı bir günde düelloya davet etmiş. Hani tamam, Puşkin de zamanında bir subay, çoğu iyi eğitimli genç gibi. Yani biliyorsunuz işte Erzurum'a yolculuğu falan var. Burada askerlik yapmış bir iki. Ama Dantes de kraliyet muhafızlarının bir parçası olduğu için yani çok şanslı bir düello olmamış onun açısından ve düelloda yaralanmış ve bir iki gün sonra da yaralardan ölmüş. Çok da anlatılır hani işte penisilin olsaydı Puşkin ölmeyecekti o zaman falan filan ama yapacak bir şey yok. O zamanlar penisilin yok. Puşkin de dolayısıyla ölüyor. Yani ilginçtir ki işte evinin önünü, sokakları veya cenazesinin yapılacağı kiliseyi kalabalıklar dolduruyor. Bence bir şairin ve bir yazarın bu kadar geniş bir kitlece sevilmesini biraz ilginç. Bizde bir karşılığı var mı bu kadar Puşkin kadar sevilen birisi? Ben şu an düşünemiyorum. Varsa da en azından yorumlar yazıp bir hatırlayayım. Herkes geliyor işte, diplomatlar, askerler, öğrenciler, aristokratlar, çiftçiler, toplumun bütün sınıfı Puşkin'e hayran, onu çok seviyor ve onu Rusya olarak görenler var. Yani Rusya öldü diye slogan, cümleler çıkmış Puşkin öldüğü zaman. Puşkin'in ölümü üzerine genç bir subay Şairin Ölümü isminde bir şiir yazıyor. Bu şiir e, çok popüler oluyor, en azından çok seviliyor ve çok da güzel bir şiir. Bu şiiri yazan kişi işte ünlü Kafkasya şairi Mihail Lermontov ve dolayısıyla birinci Nikola şairi sürgüne yolluyor. Önce tutuklanıyor, sonra sürgüne yolluyor. Yani o dönemlerde yazılacak pek mantıklı bir şiir değil, çok cesur birisiymiş. O da sürgün ediliyor ve sürgün edildikten bir iki yıl sonra o da bir düelloda ölüyor. Yani Mihail Lermontov Puşkin'in Puşkin'e çok hayranlık besleyen birisi ve ölümü de tıpkı onun gibi oluyor. Hatta sürgüne gönderilmeleri de ortak özelliklerinden birisi. Puşkin'i öldüren Dantes de kızı tarafından reddediliyor, böyle bir şeyi yani yapan birisi benim babam olamaz diye. Tabii bu da işte Rusçadan tercüme yapıldıktan sonra oluyor Fransızcaya. Puşkin öyle popüler oluyor zaten. Fransızca çevirilerinden sonra Batı da Puşkin'e hayranlık besliyor. İkinci soru olarak da, ki bu bence daha videoyu izlemenizdeki daha e, faydalı olacak yer. Düello neden var <laughs> yani neden bu kadar yaygın veya niçin geçerliliğini o dönemlerde sürdürmüş? Çünkü çok mantıksız bir şey düşündüğünüzde, yani biri kırk yaşında, öteki otuz yaşında, iki tane genç şairi öldürmüş ve yok yere öldürmüş şeyler bunlar. Bu kadar bilinçli insanlar neden bunu yapmaya hala devam ediyor diye sorabilirsiniz. Çünkü ben de soruyordum. Yani öğrendim, yine de empati kuramıyorum. Yani düello aslında ilkel anlamda olduğu gibi onur sorununu çözmek için olan bir dövüş biçimi. Yani düellodan çekinmenin veya düelloya kalkışmamanın getirdiği büyük sorumluluğun ne olduğunu ben tam olarak anlamıyorum. Dolayısıyla bir empati de kuramıyorum. Ama o insanlar düelloyu reddetmemeyi tercih etmişler. Düello muhabbeti de aslında aristokrasinin monarklara karşı yaptığı bir başkaldırı sayılabilir. Çünkü kralın adaletini reddedip Tanrı'nın hukukunu veya kendi hukuklarını uygulamayı tercih ediyor aristokrasi kendi arasında. Dolayısıyla çok da e, anarşi, anarşi yanlış kelime oldu ama muhalif bir eylem düello. Bu yüzden de düelloya anlamlar yüklüyorlar ve devam ediyor. Hatta en son düelloda bin dokuz yüz altmışlarda veya bin dokuz yüz yetmişlerde bir Marsilya Belediye Başkanı tarafından yapılmıştı. Öyle bir şey hatırlıyorum. Ona benzer bir bilgi. Tabii ondan sonra da daha devam etmiyor. Günümüzde düello yasak bir şey. Hani <laughs> mahkemeye gitmeniz lazım.